Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Tetamat Gıda Yatırımları hissemizde beraberiz. Bu hissemiz nereden geldi diye sorabilirsiniz. Bir takipçimizin yorumu üzerine bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. 2-5 saniyelik uyarımızda, yani yasal uyarımızda okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Özet olarak söylemek gerekirse bu videoda yer alan görüşler ve fikirler yatırım tavsiyesi değildir. Bu notu da geçmeden unutmayalım. Tetamat Gıda'nın genel anlamda grafik yorumuna bakarsak eğer arkadaşlar, inişli çıkışlı bir yapı görüyoruz. Sert inişler, sert çıkışlar, hani 1390'dan 1250'lere aynen gayet sert çıkışların ve inişlerin olduğunu görüyoruz. Ve tabi salı günü 1316 yani TL'den işlem görmüş ve kapatmış. %7.30'luk bir geri çekilişte. Şimdi aslına bakarsanız yani şuralara geldiği için hani şu ters kulbu, yani ters kulp mu denir buna artık, ne kulp derseniz, yani şuraya, şu noktalara geldiği için belki buradan tekrar şöyle kulbu ters çevirip kendini yukarılara atabilir. Bu olası bir senaryo diyelim. Yani yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Hani bunun desteklenmesi için arkadaşlar şuradaki yeşil yuvarlağın yanması ve ardından hani Mylon ketili de destekleniyorsa biraz daha arkası destekli gelebilir. Yani arkası destekli geldiğinden kasıt nedir? Şu senaryolara yakın bir senaryo çizebileceğini ben düşünüyorum. Önceki yerlere bakalım. Aynısı olmuş. Yeşil yuvarlağı yakmış. Mylon ketili desteklemiş ve birkaç saat sonrasında da, yani birkaç saat mi şuradan bakarsak eğer pazartesi 17 Ağustos Perşembeye mi geçiyor? Yo, Perşembeymiş. Yanlış okudum. Perşembenin ardından Cuma'ya geçerken de gene yükselişine devam etmiş. Bu şekilde. Tetamat Gıda. Yani Tetamat Gıda'da daha fazla satış olmazsa eğer, yani hacimsel olarak satış olmazsa, hacimsel olarak da değerlendirin arkadaşlar. Sadece bu üç indikatör yetmez. Hacimsel olarak da bir kıvrım, bir geri dönüş varsa eğer şu 3 hisse diyorum pardon. Şu 3 indikatörü de kesinlikle ne sinyal verdiğine bakmayı unutmayın derim ben. Tetamat Gıda'nın teknik kısmına inersek eğer Investing'deki teknik kısmına inelim şu şekilde. Tetamat Gıda saatlikte güç sat ve güçlü sat vermesi kaçınılmaz tabii. Şuradan My Short Entry yakmış. Bir kırmızı dairemiz de var. Bunu hala çevirirsek eğer şuradan biraz daha aşağılara bakarsanız Tetamat Gıda zaten yeni mi halka arz oldu bu? Ben mi yanlış biliyorum? Özet rapor. Yok, yeni halka arz olmamış da.
Ama şu yükselişleri biraz anlamlandıramadım. Ya çok da bir bilgim yok. Yani çok da aslında zamanım da yok arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben genel anlamda e, teknik analizlere bakıp videoyu sonlandırmayı düşünüyordum. E, yani bunu ben pek anlayamadım. Hani halka arz olmuş gibi. Hani bir dakika tarihlere bakalım. Şöyle 5 yıllık tarihe bakalım. He, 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 he. Evet. Adele besliyor. Yani Adele benziyor aslında arkadaşlar. Hani bunlar ne gerçekten yani? Bunlar ne? Şu yatay ne? Hani bu ne? Yani bu gökdelen neyin nesi diyorum ben. 1.29. Abi bu ne olmuş ya? Hafiften biraz uzuyor video ama TETMT Gıda tüm zamanlardaki artışına bakar mısınız? Hani 5 yılda %17.687 artış, bir yılda da yüzde. Abi bu ne ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi bu artış ne? Neyse fazla da böyle video izleyenler için yani kusura bakmayın arkadaşlar, hani şu grafiği ben anlamlandıramadığım için biraz takıldım ve ne olduğuna şuradan baktım. Yani genel anlamda hisse biraz sıkıntılı da denebilir ama siz dediğim gibi o indikatör yorumlarıma benim dikkat edin. Tabii yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar söylemek zorundayım arkadaşlar. TETMT'ın özet raporu da aslında karışık. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Şimdilik ben videoyu kapatacağım. Şuradaki sıkıntılara bakabilirsiniz. Brüt takas, tek fiyat, kredi alım ve açığa satış sıkıntıları var. Emir paketi tedbiri. Bunları da gördünüz. Ben videoyu yavaştan sonlandırayım. Şurada grafikle beraber. Arkadaşlar yorumlarda böyle takipçimizin istediği gibi siz de şu isteği yorumlamamı, incelememi istiyorsanız yazabilirsiniz, belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız eğer videolarımdan en kısa sürede siz haberdar olursunuz. Şimdi hoşça kalın, iyi günler.